Bak şimdi bak bak iyi izle bak. Bak şöyle yandan vuruş, şuraya tutunuş. Gördün mü? Gördün mü kardeş? Gördün mü? Hem onu aldım. Epik bir hareketle hem de geldim bunu aldım. Yani yani. <laughs> Minecraft'ın yepyeni bir bölümünden hepinize merhabalar. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün sizlerle birlikte Bedwars'lara kaldığımız yerden tam gaz devam. Oyun başladı ve hemen komşuya doğru geçelim. Komşum orada mısın? Orada orada. Komşum hangi renk? Bakayım bir turuncu. Komşu kardeş bekle, geliyorum birazdan. Siz de bu arada like atmayı, abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Canlı yayınlara mutlaka hepinizi bekliyorum. Çok eğleniyoruz. Öğlen üçte, akşam sekizde iki tane canlı yayınımız var. Öğlendeki canlı yayın üçten beşe kadar. Akşamdaki bir başlıyor sekizde, ucu açık nereye kadar giderse artık. Ve bu videonun şifresi ne biliyor musun? Bu videonun şifresini birazdan belirliyorum. Hemen şimdi komşuya karşı gösterdiğimiz P V P performansıyla birlikte belirleyeceğim. Bakacağım. Merhabalar. <laughs> Merhaba. Ua, ua, işte bu. Ne oldu ya öyle? Orada bir şey yaşandı hocam. Orada bir şey yaşandı, bir şey yaşandı orada. Bir şey oldu orada ya. Ne olduğuna dair bir fikir olan var mı? Benim var. Ne oldu? Ne oldu? Brimstone'un ultisi gibi oldum ya. O zaman bu videonun şifresi Brimstone. Valorantçıların gözü yaştı. <laughs> Diyor ki Minecraft'ta bizim ismimiz ne alaka? Hadi bakalım başlıyoruz. Let's go. Adamın tepeye Brimstone ultisi gibi indim ya lan. Vallahi güzeldi ama ya, tatlıydı. Kimse var mı midde? Gelmediniz mi? Oho, daha komşusunu bitiremeyenlere dolu harita. Komşusunu bitiremeyen rakipleri ben ne yapayım abi? Komşusuyla daha P V P yapıp da komşusunu bitiremeyen rakiple ben ne uğraşacağım? Aa. Aa, ne yapıyorsunuz ya? İnsan bir komşusunu bitiremez mi ya? Bitiremiyorlar. Komşularıyla P V P yapamıyorlar. Sarı kardeş. Oo, sarı kardeş de bitirememiş komşusunu. Vay arkadaş. Vay arkadaş. Bir tek biz mi bitirebildik komşumuzu ya? Vay be. Ben neymişim? <laughs> Saçma sapan. Aa geldi, adam geldi. Ee, şimdi bu beni yer mi? Ben bana doğru gelir dalar falan sanıyordum da. Dalmadı da. Neyse o zaman ben bir koruma üç olacağım. Demir set olacağım, adama doğru gideceğim. Hangi adama? Aa geliyor geliyor, üstüme doğru geliyor. Geldin geldin. Ay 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 ay. O ne ya öyle? Sen Emerald'lar nerede kaldı peki? Emerald'ları nereye bıraktın sen Emerald'ları? Emerald'ları ne yaptın ya? Hocam Emerald'lar aa, oyundan çıktı.
Oyundan çıktı, oyundan. Adam ne dedi? Aga ya arkadaşlar. Kayıtta mıyım ben? Kayıttayım. Adam yuh dedi, oyundan çıktı ya la. Ay birazcık hastayım arkadaşlar, kusura bakmayın. Hapşu diyesim geliyor şimdi. Çok fazla ses volümünü yükseltince hapşu diyesim <laughs> geliyor. Tek gribal olan ben değilimdir canım. Aha maviye bak. Merkeze gelmiş. Sarı daha hiç hareketlenmemiş. O zaman mavi kardeşe şöyle bir selam. Nasıl bir selam? Şöyle merhaba. Merhabalık bir şey. Merhaba. Yaptınız mı keskinlik koruma? Alo. Heh, tamam uyandı. Uyandınız mı? Şimdi şöyle bir şey yapsam. Alo. İkinci defa keseyim mi size? Aa. Şimdi diyecekler ki bu rakipleri sen mi ayarlıyorsun? Ben nasıl ayarlayabilirim ya? Ben rastgele oyuna giriyorum adamlar. Aa. Herkes team oyundan çıkıyor. Böyle bir başlık atsam clickbait değil. Clickbait asla değil. Kesinlikle değil. Asla clickbait olmaz. Çünkü gerçekten herkes oyundan çıkıyor. Her vurduğum oyundan çıkıyor. Öyle bir starlık var şu anda üzerimde. He. Sarı kardeş. Ee, kötü bir haberim var. Ben zaten ortadaydım. Merhaba, merhabalar. Merhabalar, merhabalar. Ben koruma üç olmuş muyum? Olmuşum ben. Ne ara koruma üç oldum ya? Ben ne ara koruma üç olduğumun farkında bile değilim. Yani bugünkü rakipler birazcık acemi gibi ama olsun. Ateş topu atsana hadi be. Güleyim ben de. Aa yay sıkıyor. Ne kadar da güzel. Oo değdiriyor da ha. İşte bu bu e, şeyin acemiliğin en büyük anahtarı bu. Yay değdirebiliyorsun. Lan düşmedim düşmedim. Düştüğümü sanıyor, düştüğümü sanıyor, düştüğümü sanıyor. Gidecekti, kendi bezine gidecekti. E bu nasıl acemilik kardeş? Hiç vuruş kaçırmıyorsun sen. <laughs> Evet, ne olacak şimdi? Altı elma mı yedik? Hoppa! Yes! Şunu al, şunu al. İki tane de ateş topu alalım. Şunları da şöyle yapalım. Ay ay ne oldu ya? Ulan bizim T N T'ler açmadı mı orayı? Açmış açmış ya, sıkıntı yok. Kır diyor. Kırdım zaten. Buradayım. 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 Ben zaten her zaman middeyim kanka. Oyun başladı, ikinci partiyle kaldığımız yerden devam ediyor. O neymiş yan taraftaki? Kırmızı renk görür gibi oldum. Evet kırmızı renk U V I P'li. Oh be, şöyle sağlam bir komşuyla V S yapacağız ya. Daha deminki komşum da sağlamdı gerçi değil mi? Komşum var mıydı benim ya daha demin? Komşum vardı galiba daha demin ya. Diğer rakiplerimiz birazcık böyle şey gibiydi. Ee, noob gibiydi. Olsun yani. Vay yükselmeye başladı. Üf. Üf. O zaman ben direktman böyle dikey yükseliyorum. Bed trade yapacağım. Aa. Niye öyle oldu ya? Bed trade yapacaktık ne güzel. Olmadı mı? Olur ya, olur olur. Şöyle bir gelelim. Şöyle. <laughs> Ay. Ay. Kardeşim ne oldu ya öyle? Birden bir şey yaşandı orada. Ne oldu ben de anlamadım. Ne oldu, oradan biri mi geliyor? Vallahi biri geliyor ya. Dayıoğlu niye geliyorsun? Dur bir iki dakika bir nefesleneydik ya keşke. Ben de bir sakinleyeydim keşke. Sen bir gelmeyeydin de. Lan arkadaş iki dakika bir nefes alak dedik. Aldırmadınız nefesi be. Oo, yavaş yol yapan kardeşime bak sen. Ne güzel de vuruş kaçırmadan geliyor bana vuruyor öyle. Kardeşim bir sakin olur musunuz lütfen ya. Rica ediyorum artık. Rica rica. Ben bir kaçayım ya en iyisi. Madem ki bed umurumda değil. He bed aa. Ben gidiyorum ya buradan. Kim kırarsa kırsın bedi. Umurumda da değil. Anında gidiyorum. Şimdi benim düşmem kurallara aykırı esprisini yapmayı çok isterdim. üç sene önce onu pandemide yapmıştım o espriyi. <laughs> Ah lan. Yalnız oyunda da nasıl bir konsantrasyon düşüklüğü yaşadıysam her seferinde düştüm. Her seferinde düştüm. Yani düşmediğim bir an yoktu ya. Nasıl konsantrasyon bozukluğu varsa o gün bende videoyu hiç kendimi veremedim. Ve her şeyde düştüm. Her şeyde düştüm ya. İnanılmaz iyiydi. Koptuk gülmekten. <laughs> Kırıldı herif. Herif kırıldı, herif kırıldı. Bak şimdi bak bak iyi izle bak. Bak şöyle. Yandan vuruş, şuraya tutunuş. Gördün mü? Gördün mü kardeş? Gördün mü? Hem onu aldım. Epik bir hareketle hem de geldim bunu aldım. Yani yani. Yani kardeşim. Uğraşılacak bir oyuncu değilim. Uğraşılacak bir oyuncu değilim ya. Lütfen beni rahat bırakın. Çok dehşet hareketler. E, turuncu mu geldi bana o hareketleri yaptı? Ya kardeş sen nereye geliyorsun gözünü seveyim. Bir rahat bırakır mısınız beni? İki saniye. Bir saniye kardeşim ya. Bir saniye ya. Bir rahat bırakın ya. <laughs> Ya da rahat bırakmayın gelin ya, iyi olur iyi olur. Burada mısınız? Aa buradasınız. Ne kadar da hoş. Ay ay ay. O şekilde mi alacaksınız? Bu şekilde mi alma planınız var? Yok yok yok. Yok yok. Yok bence yoktur canım. Lag mı? Bende lag yok. Bende şu an on beş yirmi ping falan var. Kamerada gözüküyor mu? Gözükmüyor. Ne ateş topu merakıymış be kardeş. Ne ateş topu merakıymış be kardeşim. Ne ateş topu merakıymış ya böyle. Vallahi billahi. Üf. Vallahi be. Bıktırdın usandırdın insanı ya. Gel gel. Gel hadi gel. Gel hadi gel. Yerin dibine girdi. <laughs> Yerin dibine girdi rakip. Altın elmaya ihtiyacım var da biraz. Onu almam gerek. Ya da almaya, almasam da olur. <laughs> Ay. Of çok iyi ya. Bana laglı diyordu değil mi arkadaş? Atmadın mı ateş topunu? Aa, ne kadar da güzel oldu. E sen kendin geldin ki benim gelmeme gerek kalmadı. E benim bir şey yapmama gerek kalmadı ki. Sen kendin geldin. Bu nasıl yol biçimidir ya? Ben lav yükseliyor da bu kadar geniş bir yol yapıyordum. Oğlum öleceğiz lan. <laughs> Düşe düşe bayılacağız ha. Bir şey söyleyeyim mi? <laughs> Ben koruma üçüm dördüm diye yerden falan her yerden atlıyorum. Gökyüzüne falan atlıyorum. Çünkü merkeze giderken de düştü. Bütün şansını kaybettiğini düşünüyor şu anda rakip. Ben buna nasıl ateş top atacağım ama adamın yok, yol, yaptığı yol düzensiz ki. Ama düşürürüm, sıkıntı yok. <laughs> Adamın yaptığı yol çok düzensiz bu arada. Yani bir yerine atsan ateş topu bir yerden falso verir. Merhaba. Merhaba, merhaba. Merhabalar, nasılsınız? Oo, iyi tutundunuz ha orada. İyi, iyi. İki tane orada bedava bedava vuruş yaptınız orada, bedava bedava. Benim baltam varmış ya bu arada. Merhabalar. Kaç kill? on iki kill mi? on iki kill üç bed. Fena değil. Like atın, abone olun, bildirimleri açın ve hoşça kalın. Canlı yayınlara da hepinizi bekliyorum. Görüşürüz.